Evet arkadaşlar, şimdi e, bu sayfanın çizimini bir yapalım. Önce birinci çizimle başlayalım. E, ara ölçümüz çok net okunmamakla birlikte yüz otuz veya yüz elli. yüz elli olarak alalım. yirmi yirmi, e, yüz doksan yapsın. Şimdi şurada yüksekliğimiz var elli. E, yarıçapımız da şurası seksen olarak vermiş. Şimdi e, seksen, yüz doksan, kırk, elli daha doksan. Evet, seksen, yüz doksana doksan bir box çizimi yapalım. Et seksen, yüz doksan ve doksan diyelim. Evet, box'ımız bu. Şimdi bu box'ın içerisinden yirmi yirmi kenarlardan boşluk bırakacağız. Üstteki boşluğumuz da on beş milimetre. Şimdi bir box daha çizeceğim. seksen olacak X yönünde, Y yönünde yüz elli olacak. Ee, yükseklik olarak da doksan almıştık. Ee, yetmiş beş olacak, on beş doksan. Şimdi bunu içine yerleştirelim. Midpoint'ten midpoint'e bıraktım. Evet, parçamızın iç kısmı bu. Ee, onun haricinde bir de çap otuz iki olan bir silindirimiz var. Hemen onu size göstereyim. Bakın şurada çap otuz iki vermiş. Hemen silindirle onu da yerleştirelim. on altı yarıçapında yüz doksan boyunda olacak. Bunu bir döndürelim arkadaşlar. Kırmızı eksende bir doksan derece. Şimdi nereye taşıyacağız ona bir bakalım. E, altta e, yuvarlak bir pah verilmiş. kırk yarıçapında, onun merkezine, yani dıştaki yayın merkeziyle içteki dairenin merkezi aynıymış. O zaman önce şunu bir çıkartalım içinden. Subtract diyelim. Bu parçamız kalacak. İçeride. Evet, iki D'de yapacağız bu işlemi. Subtract. Bu parçamız kalsın. Bu parçamız gitsin. Şimdi üç boyutlu fillet diyelim. R enter, kırk enter. Şu kenarlara bir fillet yapalım.
Diğer kenara da aynı şekilde. Şimdi parçamızı getirelim. Bunun merkezine bırakalım. Center noktasından şunun center noktasına bıraktık. Bunu da içinden çıkartalım subtract'la. Kalsın, gitsin, enter. Parçamızın alt kısmı bu. Şimdi devam edelim. Üst kısımda ne var? Üst kısımda yirmi yüksekliğinde bir silindirimiz var. Ve bu silindirin şuradan sıfır geçtiğini görüyoruz. Yani kırk yarıçaplı bir silindir. Hemen onu çizelim. kırk yarıçaplı yirmi yüksekliğinde bir silindirimiz var. iki D'ye gelelim. Şimdi bunun içinde bir silindir daha var. Ee, o da altmış çapındaymış. Hemen onu da bir göstereyim arkadaşlar. Şurası altmış çapında. Ee, onun da on beş yüksekliği var. Bir de otuz çapında var. Onun da on beş yüksekliği olacak. Şimdi bir silindir daha çizelim. otuz yarı çapında, on beş yüksekliği olan. Şimdi üst merkezden üst merkeze bırakıyorum. Şimdi burada altta beş milimetre bir fazlalık olacak. Subtract komutuyla iki D'de tutalım. Bu kalsın, bu da gitsin diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi altta beş milimetre bir fazlalık var. Oraya da çapı otuz olan, yani on beş yarıçaplı, on beş şu kalınlık, beş de buradaki kalınlığı e, diyeceğiz. Bir e, şeyimiz olacak. Silindirimiz daha olacak. yirmi yüksekliğinde. on beş yarıçap, yirmi yükseklik diyelim buna. iki D'de alalım. Bunu taşıyalım. Üst merkezden tuttuk. Şuradaki yayın merkezine bırakacağım. Bakın bu şekilde. Şimdi bu parçaları e, taşıyacağım. Kuadrant noktasından yakalıyorum. Buradaki midpoint'e bırakacağım. Bıraktıktan sonra e, subtract diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu parçamız kalacak. Bir de bu parçamız kalacak. Enter. Bu parçamız gidecek. Enter. Önce bir bakalım. İçini boşaltabilmiş miyiz? Evet, içini boşaltmışız. Ee, resimde bakın burada Bir de pahlı bir kenar var. Bu pahlı kenarı hemen yapalım. E, pahlı kenarın ölçüsü altmış, otuz. E, arada otuz yani on beş milimetre burada bir fark var. Aşağı doğru da beş milimetrelik. Yani buradaki pahın yüksekliği beş milimetre aşağı doğru. on beşe beş bir chamfer yapacağım. üç boyutlu chamfer alacağım burada. Chamfer'a girdim. E, D enter, on beş enter, beş enter diyelim bir önce. Bakalım yapabilecek miyiz? Evet. Gördüğünüz gibi içteki daireyi seçtim. Enter, enter dedim. Şu anda bu bölümde on beşe beşlik bir pahımız mevcut. Bakın şöyle bir geriye bir de ileriye aldığımda aradaki pahı bu şekilde görebiliyoruz. Aşağıya doğru beş milimetre e, yüksekliğinde bir eğim yaptık. on beşe beş. Eğimimiz de olduktan sonra artık parçamız tamamlandı. Şimdi sırada e, alttaki parçamız var. Alttaki parçamız için doksan altı parçanın boyu var. altmış dört X yönünde, doksan altı e, Y yönünde. Bir de yükseklik alacağız. Yüksekliğimiz de on altı artı kırk sekiz olacak. altmış dört. Box'a giriyorum. At altmış dört virgül doksan altı virgül altmış dört dedim. Şimdi on altı on altı L şeklinde bir parça kalacak elimize. Tekrar box'a giriyorum. At altmış dört X yönündeki ölçümüz. doksan altıdan on altı çıkardım. seksen Y yönü. Ee, yüksekliğimiz de kırk sekiz olacak burada. Bu parçamızı da hemen yerine bırakalım. Evet, şu noktadan şu noktaya bırakıyorum. Subtract yapıyorum parçamızı, kalacak, gidecek parça diye. Parçamızın görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu köşede otuz iki yarı çaplık bir fillet var. R enter otuz iki enter dedim. Bu köşeye otuz iki yarı çaplı bir fillet yaptım. Sonrasında şuradan ölçü üzerinden bakalım. Bakın burada yirmi iki var. altmış dörtten çıkardığımızda kırk iki kalır. Şu parçamızın boyu, şuradaki parçamızın boyu kırk iki. kırk iki, kırk, yirmi sekiz. Bir box çizeceğiz.
At kırk iki, kırk, yirmi sekiz ölçüsünde bir box. Bu box'ımızı önce bir yerine taşıyalım. Alt köşeden şu iç köşeye bıraktım. Bunun içinde bir silindir varmış. yirmi dört gördüğünüz gibi. Bu silindiri çıkartacağız içinden. on iki yarıçaplı ve kırk iki boyunda. Silindirimizi çizelim. on iki yarıçaplı kırk iki boyunda ve silindiri üç D rotate yeşil eksen yönünde bir doksan derece döndüreceğim. Silindirimizi de taşıyalım. Merkez noktadan yakaladım. Geldim. Şu çizginin midpoint'ine bıraktım. Silindirimiz de hazır. Devam edelim. Başka hangi parça var? Şurada bir parçamız daha var. on altı ara boşluğu var. yirmi yüksekliği de on altı. Bir box daha çizelim. Burada bir de sekiz yarıçaplı silindir koyacağız oraya. At on altı virgül yirmi Y yönünde on altı yükseklik olacak. Silindirimiz sekiz yarıçaplı on altı yüksekliğinde. Silindirimizi alıyoruz. Merkez noktayı midpoint ile birleştiriyoruz. Bakalım ölçü olarak nereye bırakmışız? Kenardan on altı milimetre içerideymiş şurada. Şimdi bir union komutuyla bu ikisini tek parça yapalım önce. Ve bunu taşıyalım. Alt noktadan tutalım. Gelelim şu alt noktadan çizgi üzerinde on altı enter. Kenardan on altı milimetre içeriye bıraktık. Bir de wedge parçamız var. Ee, wedge parçası ne kadar? Şunun boyu kırktı arkadaşlar. on altıda bu elli altı. Ee, doksan altı arada kırk milimetre. Yani wedge'in şu alt kısmı kırk milimetre. Yüksekliği yirmi sekiz. Hemen bir wedge çizimi yapıyorum. Wedge'in kalınlığını da bakalım. Wedge'in kalınlığı on ikiymiş. At kırk virgül yirmi sekiz, pardon, kalınlığı gireceğim. on iki virgül yirmi sekiz yükseklik. Wedge'imiz bu. Döndürüyoruz. Mavi eksende doksan derece. ikide de bunu yerine taşıyalım.
Alt köşe noktadan tutalım. Gelelim bu köşe noktaya bırakalım. Parçamız bitti. Subtract. Bu parçamız kalacak. Bu parçamız kalacak. Wedge kalacak. Enter. Silindirimiz ve bu parçamız gidecek. Enter. Evet, parçamızın bitmiş hali bu arkadaşlar. Şimdi gelelim şu alttaki çizimi yapmaya. Alttaki çizimi top görünüşten yapacağım. İki boyutlu daha kolay. Ee, önce şu alttaki parçayı çizeceğim top görünüşte. Sonra üstteki parçayı çizeceğim. Alttaki parça için merkezden merkeze yüz kırk ikilik bir ölçü vermiş. Ee, çap için de arkadaşlar şurada çap altmış demiş. Yani şurası şu teğet nokta altmış çapındaymış. Şunların çapına baktığımızda e, şu dıştakinin çapı otuz, içtekinin çapının da dairelerin on beş olduğunu görüyoruz. Şimdi iki D'ye gelelim. Top görünüşte bunu çizelim. Öncelikle yüz kırk iki boyunda bir çizgi. Bu yüz kırk ikilik çizginin uç noktasına çapı on beşmiş. yedi nokta beş yarı çaplı ve çapı otuzmuş. on beş yarı çaplı bir daire çizdim. Midpoint noktasına çap altmış demişti. Ona da otuz yarıçaplı bir daire çiziyorum. Kopyalıyorum bunları alttaki çizginin ucuna. Şimdi Obje Snap'e geldim. Obje Snap Settings. Hepsini temizledim. Sadece tanjantımı açtım. Line'e giriyorum. Teğet noktalardan bunları birleştiriyorum. Evet, teğet noktalardan birleştirdikten sonra artık e, çizimimizi trimleyebiliriz. Şu noktaları trimleyeceğiz. İçteki çizgimizi de silebiliriz. Region yapıyorum. Alt parçam hazır. Delikler için daireler de hazır. Şimdi bunun yüksekliğine bir bakalım. Burada yirmi yükseklik vermiş. Ee, şu noktada da seksen yüksekliğimiz var şu parça için. Bunu da ayrıca çizeceğim arkadaşlar. Önce şu parçayı bir yüksekliğini verelim. Şimdi top izometrik diyorum.
Bunları seçelim. Extrude yirmi enter. Hemen içini boşaltalım. Bunları çıkartalım içinden. Parçamız hazır. Alt parçamız hazır en azından. Gelelim üst parça için. seksen yüksekliğinde ve otuz yarıçapında bir silindir çizeceğim. otuz yüksekliği seksen olacak. Şimdi bu silindirin içini boşaltacağız. Bir box'la. Nasıl bir box? Ee, arada on beş kalınlığı olan bir box. Şimdi bunun içini boşaltmak için hemen box'ı çiziyorum. At on beş X yönünde. Y yönünde altmış alacağım. Çap kadar. Z yönünde de seksen alacağım yükseklik kadar. Şimdi bu parçayı tam orta noktaya yerleştireceğim. Komple boydan boya boşaltacağız bunu. Ardından şuralarda da e, boşaltacağımız parçalar var. Şöyle söyleyeyim. E, şurası dıştan dışa otuz yedi milimetre arkadaşlar. Burası tam gözükmüyor ama otuz yedi milimetre. E, altmıştan otuz yediyi çıkardığımızda geriye e, yirmi üç kalacak. Oraya da yirmi üçü ikiye böldüğümüzde on bir buçuk kalınlığında box çizmem lazım bu parçaları çıkarmak için. on bir buçuk kalınlık olduğunu biliyoruz. Yüksekliğe baktığımızda şurada elli yükseklik görüyorum ben. elli yüksekliği de hemen çizelim. Tekrar box'a geldim. At on bir nokta beş virgül. Y yönündeki ölçüyü bilmiyorum ama maksimum altmış alsam benim için bir sorun olmaz. Ee, altmış şey olduğu için. Çap ölçüsü olduğu için. Yükseklik olarak da elliymiş bu parça. Şimdi önce şu parçayı bir yerine taşıyalım. Parçamızı midpoint noktasından, evet, e, Obje Snap'ten kapattığımız komutları tekrar açalım. Midpoint'ten tuttum, quadrant noktasına bıraktım. Şimdi bu parçayı alıyorum arkadaşlar, taşıyorum. Şu midpoint noktasından, tabii hangi noktadan tutup nereye bırakacağımızı bilmemiz lazım. Bunu da quadrant noktasına bıraktım. Bundan bir tane kopya alıyorum. Şimdi buradaki midpoint'ten diğer quadrant noktasına bırakacağım. Parçalarımı bu şekilde çıkartacağım. Son bir parça silindir. Şurada bir silindirimiz var. Çap olarak yirmi vermiş. Yüksekliği ne kadar? otuz yedi alacağız.
on yarıçapında, otuz yedi yüksekliğinde. Bunu döndürüyoruz. Yeşil eksende doksan, enter dedik. Şimdi bunu yukarıdan aşağıya taşıyacağız. Ne kadar taşıyacağız bir bakalım. Ölçü olarak yirmi altı vermiş. Şurada yirmi altı var. Yani şu kesilen yüzeyden yirmi altı yukarıya. Ee, o zaman yirmi dört aşağı taşıyacağız. Taşı diyorum. Şu noktadan tuttum. Bakın şu midpoint noktasından aşağı doğru eksi z yönünde yirmi dört enter. Şimdi e, o parçamız içeride. Şöyle yaparsak göreceğiz. Bunu yerine taşıyorum arkadaşlar. Kuadranttan tuttum. Geldim buradaki kuadrant ya da midpoint noktası neyse oraya bıraktım. Bakalım parçamız tam olarak yerinde. Şimdi e, extrude subtract diyorum. Pardon. Alt parça kalacak. Üstteki silindirimiz kalacak. Enter. Dıştaki box, ortadaki box ve bu silindir gidecek. Enter. Dediğimizde parçamızın bitmiş hali bu şekilde çıkacak. Görüyorsunuz. Parçanın bitmiş hali bu. Evet arkadaşlar, bu sayfayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Ee, bir sonraki sayfaya bir dahaki derste başlayalım.